Güç, strateji, bilgi, savunma, analiz. Yeni çağın savaşı artık sadece ordularla değil, teknolojiyle, istihbaratla ve doğru bilgiyle kazanılıyor. Güvenliğin tanımı değişiyor, tehditler farklılaşıyor ve bu yeni dünyayı anlamak güçlü bir vizyon gerektiriyor. Times of Defence olarak Doktor Eray Güçlüer'in yönetiminde savunma sanayiinden askeri teknolojilere, küresel güvenlik politikalarından stratejik analizlere kadar en güncel verileri en doğru bilgilerle sizlere sunuyoruz. Biz sadece gelişmeleri aktarmıyoruz. Her bilginin ardındaki stratejiyi, her teknolojinin oluşturduğu dengeyi ve her adımın geleceğe etkisini analiz ediyoruz. Times of Defence, Türkiye'nin yükselen savunma vizyonunu dünyaya taşıyan, aynı zamanda dünyanın dört bir yanında stratejistler, uzmanlar ve karar vericiler tarafından dikkatle takip edilen küresel bir referans platformudur. Yayınladığımız her içerik, küresel savunma denkleminin anlaşılması için bir kılavuz niteliği taşıyor. Çünkü biz biliyoruz ki istihbarat savunmanın en güçlü cephesidir. Savunma sanayinin nabzını tutmak, geleceğin güvenlik mimarisini anlamak ve stratejik farkındalık kazanmak için Times of Defence'i takip edin. Times of Defence, Milli Savunma Sanayi'nin dünyaya açılan penceresi.